Sevgi dolu gerçekliğimden sevgi dolu gerçekliğinize merhaba. Neden meditasyon yapamıyoruz videoma hoş geldiniz. Meditasyon birçok farklı kültürlerde yıllardır pratik edilen bir teknik. Bunu hepimiz biliyoruz. Meditasyonun kökenleri milattan önce beşinci yüzyıla kadar uzanıyor ve Hindistan, Tibet, Çin, Japonya gibi ülkelerde yaygın olarak geçmişten günümüze pratik ediliyor. Meditasyon, insanların dikkatlerini odaklamaya, ruhlarını sakinleştirmeye yardımcı olan bir teknik. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu teknik aynı zamanda insanların düşüncelerini, duygularını kontrol etmeyi e, öğrenmelerine de yardımcı oluyor. Stresi ve anksiyeteyi de azaltıyor. Aynı zamanda duygusal ve zihinsel sağlıklarını iyileştirmeye, hatta bedenlerinde fiziksel değişiklikler yaratmaya kadar yardımcı olabiliyor meditasyon. Meditasyon Budizm, Hinduizm ve diğer dinlerde önemli bir rol oynuyor. Ve bunların çeşitli bir formları var. Örneğin Zen Budizmi meditasyonu insanların dikkatlerini tek bir noktaya odaklamaya çalışmalarını içerirken, Hinduizm'de de pratik edilen Dhyan meditasyonu insanların kendi vücutlarına ve nefeslerine odaklanmayı içeriyor. Meditasyon son yıllarda ülkemizde ve batılı ülkelerde daha da popüler hale geliyor. Ve e, çeşitli sağlık amaçları için kullanılmaya başlıyor. Aynı zamanda birçok kişinin yaratıcılığını ve verimliliğini de arttırmaya yardımcı oluyor. Biz anı, şimdiyi ve meditasyonu zihinle anlayamayabiliriz. Asıl önemli olan şimdiyi keşfetmektir. Çünkü şimdiyi keşfettiğinde varlığını keşfedebilirsin. Peki şimdi nedir? Sufilere göre şimdi iki nefes arasındaki boşluktur. Meditasyon nefesle daha da değerlidir. Daha da önemlidir. Bu yüzden nefes meditasyon için bir hediyedir. Nefesinize odaklanabilir ve meditasyonunuzu kolaylıkla yapabilirsiniz. Videonun sonunda bunun için bir nefes tekniği vereceğim. Peki, neden meditasyon yapamıyoruz? Bu kadar çok faydası var, yıllardır deneyimleniyor, e, uzun bir geçmişi var ve biz şimdi bu dönemde neden meditasyon yapamıyoruz? Öncelikle vakit bulamamaktan yakınıyoruz. Öncelik olarak görmüyoruz. Aynı zamanda meditasyonun zaman kaybı olduğunu düşünüyoruz. Hani süreç değil, sonuç odaklı oluyoruz. Bu sadece meditasyonda değil, birçok kişisel gelişim alanında e, kullanılan birçok teknikte e, genel olarak böyle düşünüldüğünü görüyorum. Sürece değil, sonuca odaklanmak. Hani zaman kaybı olduğunu düşünmek.
Bir diğer etken de nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. Nereden başlayacağım? Ne yapacağım? Bunları bilmiyoruz ve bu bilinmezliğe karşı e, alınan tedbirle meditasyon yapamıyoruz. Bir diğeri de meditasyon pratiğinden popüler dini inançlardan dolayı kaçınıyoruz. Hani bu bir dini inanç mı, felsefi mi, bu teknik mi, uygulama mı? Ne bu? Öncelikle bunu belirlememiz gerekiyor. Hangi amaçla kullanacaksınız? Hani bu bir din değil ve kolaylıkla yapılabilecek, odaklanılabilecek, zihni rahatlatan bir teknik. Bir diğer unsur da meditasyonun anında etki edecek sihirli bir kapı olduğuna inanıyoruz. Hani o kapıdan geçeceğim ve hayatımdaki her şey düzelecek, muhteşem olacak, bütün sorunlarımı geride bırakacağım. Evet, bunu da yapabilirsiniz meditasyonla. Ama dediğim gibi bu süreç odaklı. Hani biz istiyoruz ki sihirli bir değnek dokunsun, pat her şey olsun bitsin. Ben kolaylıkla meditasyonumu yapayım, derinlere ineyim, pat diye odaklanayım istiyoruz. Ama bu bir süreç. Süreçle bunu yapacağız. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ve bir diğeri de kendi başımıza yaparken acele etmek, çabuk ilerlemek, kendi sınırlarımızın üzerinde davranıyor olabiliriz. Bunları istiyor olabiliriz. Odaklanamama yaşıyor ve sonuç odaklı davranıyor olabiliriz ve bu sebeple de pes edebiliriz. Eğer siz de bunlardan birini yapıyorsanız başlangıç aşamasında bir uzmandan yardım alabilirsiniz ya da yönlendirmeli meditasyonla başlayabilirsiniz. Sonrasında kendi başınıza devam edebilirsiniz. Çünkü meditasyon yapmak için ekstrem bir beceri gerekmiyor. Böyle bir inancınız varsa bırakın. Meditasyon yapmak için özel bir manevi güç ya da bilgelik de gerekmiyor. Zor ya da imkansız da değil. Aksine kolaylıkla uygulayabileceğiniz, anda kalabileceğiniz, rahatlık, dinginlik ve huzurun adı meditasyon. Bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Öncelikle kendinize bunları söyleyin. Meditasyon yapmayı güçlendirmek için en önemlisi şu. Meditasyon öncesinde kaygıyı, yetersizliği, başaramama korkusunu, sonuç odaklı olma gibi durumları yaşayarak kendinize eziyet etmeyin. Önce bunları bulun. Var mı böyle bir şey? Varsa onu bırakın ve biraz önce dediğim gibi ben bunu kolaylıkla uygulayabilirim telkini verin kendinize.
Bu bana özel, kişiye özel ve ben bunu kendim olarak deneyimleyeceğim. Başkasının yargısına, anlatımına göre değil. Kendinize güvenin. Meditasyon yapma fikri aklınıza boşuna gelmedi, kafanızı boşuna kurcalamadı. Size bir şifası olacağı için karşınıza çıktı. Şimdi meditasyonla ilgili bütün olumsuzlukları, bütün yargıları, bütün anlatılanları unut ve sadece sen kendin olarak meditasyonuna başla. Herkesin deneyimi farklıdır. Başla. Başla ki şifa aksın. Meditasyon yapan kişilerle konuşun. Videolarını izleyin. Varsa kitaplarını okuyun. Nasıl başladıklarını ve nasıl devam ettikleri hakkında e, bilgiler alın. Bunları anlatan bilgileri alın. Bu sizin sürecinize katkı sağlayacaktır. Ama şuradaki ayrımı unutmayın. O yargılarla o öyle yapmış, ben de öyle yapayım. Evet, deneyin bunu ama herkes de, her kişi de farklı işleyecektir. Bu yüzden her tekniği deneyin. Mesela derin nefes alma yöntemlerini deneyimleyin. Nefesle ilgili e, videolar izleyebilirsiniz, tekniklere ulaşabilirsiniz. Artık günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolay ve bunu her yerden bulabilirsiniz. Plan yapın. Her gün mutlaka meditasyon yapacağım diyerek plan yapın. Gerekirse saat kurun. Günün herhangi bir saatinde meditasyon yapmadan günü asla bitirmeyin. Meditasyona her başlayan pat diye hemen odaklanmadı. Derinlere dalmadı. Bu bir süreç. Siz de başlayabilir, öğrenebilir ve kendinizi kolaylıkla geliştirebilirsiniz. Sadece sürece odaklanın. Sürece odaklanın ki bedeninizin ve zihninizin direndiği noktaları bulun. Ve siz bu noktaları bulup farkındalık yaşadığınızda daha da kolaylaşmaya başlayacak. Ve bu direnç noktalarınızı bulduğunuzda dönüştürün. Kısaca bu yolculuğu fırsata çevirin. Ve asla pes etmeyin. Şimdi nefesle ilgili bir tekniği kullanabilirsiniz. Bununla ilgili bir örnek vereceğim. Uzanabilir ya da oturabilirsiniz. Siz hangisinde rahat ediyorsanız. Hani illa oturmak zorundayım ya da illa yatmak zorundayım gibi bir zorunluluk yok. Bedeniniz e, nasıl rahat ediyorsa öyle uygun bir pozisyonda olun. Ve nefes alırken önce burunla başlayın. Burundan alın, burundan verin. Burundan alın, burundan verin. on defa burun burun nefesi. Derin nefesler olacak.
Derin nefesler. Ve bu on nefes bittikten sonra on tane de burundan nefes alıp ağızdan nefes verin. Yine derin. Ve ardından on tane de ağızdan alıp ağızdan nefes verin. Bunun için e, müzik de kullanabilirsiniz. Hani bu durumu bir tık daha arttırabilmek için. Sonrasında sadece nefesle de devam edebilirsiniz. beş dakika ile başlayın. Ben on burun burun, on burun ağız, on ağız ağız dedim ama siz bunları arttırarak da gidebilirsiniz. Ama günde mutlaka beş dakika yapın. beş dakikayla başlayın. Sonrasında her hafta ya da her günde süreyi arttırabilirsiniz. Sizin bedeninizin durumuna göre arttırabilirsiniz. Şimdi bu on adet burun burun, on adet burun ağız ve on adet ağız ağız nefesini yaptıktan sonra burun burun nefesiyle yavaşça bedeninizi, zihninizi sakinleştirin ve devam edin. Vücut bazı kimyasallardan dolayı ve oksijenlenmeden dolayı uyuşabilir, karıncalanabilir ya da kilitlenebilir. Bu yüzden burun burun nefesiyle sakin nefesler alıp verebilirsiniz ve rahatlatabilirsiniz beyni. Beden ve zihin bu esnada odaklanmış olacak. Nefesi sakinleştirdikten sonra aldığınız o nefesi bütün organlarınızda gezdirdiğinizi, bedeninizde gezdirdiğinizi ve tüm negatifi toplayıp nefesi verirken dışarı attığınızı imgeleyin. Ve kolaylıkla odaklandığınızı göreceksiniz. Her gün beş dakika ile başlayın. Haftalık ya da günlük bu dakikayı arttırın. Hadi başlayalım. Kendine en az bir hafta ver. Başla ki şifa aksın. Kendiliğinden akıp gidecek. Kaybetmek istiyorsan şikayet et ve vazgeç. Gerçekten istiyorsan devam et, devam et, devam et. Sevgi dolu gerçekliğimden, sevgi dolu gerçekliğinize selam olsun. Meditasyonunuz şifa olsun.